Bir an için çıksan hayatımdan, yanık tenli omuzumdan. Haykırsam maziden uzaklardan, şu anda yanımda. Deniz rüzgara karışmış güneşte, martı sesleri vardı gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde.
Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Bir an için çıksan hayatımdan, yanık tenli omuzumdan, haykırsam maziden uzaklardan, şu anda yanımda. Deniz rüzgara karışmış güneşte, dalga sesi vardır gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Evet, sevgili Medya Port takipçileri, şu anda bir provaya denk geldik. Meltem Çağlayan hocamızla birlikteyiz. Onları ilk önce Temmuz ayında Osmaniye Masal Park konser alanında izlemiştik. Bütün takipçilerimize paylaşmıştık. Geçtiğimiz pazar günü Osmaniye için Çal projesini yine Medya Port takipçileriyle paylaştık. Bugün de provalarına denk geldik. Hem hocamızı biraz yakından tanıyacağız, hem gençlerle biraz sohbet edecek, ne yapmak istiyorlar, bunların adı ne, ne zaman kuruldular, nereye gidecekler, hedefleri neler, bunları paylaşacağız. Hocam teşekkür ederiz, provayı böldük ama öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Estağfurullah, hoş geldiniz. Buyurun. İsmim Meltem Çağlayan, Osmaniye Gençlik Korosu kurucu şefiyim. Aynı zamanda Osmaniye'de kurulan ilk gençlik korosu bizim koromuz.
Evet. İlk Temmuz ayında aslında sahneye çıktılar diyelim. Takipçilerimizle paylaşmıştık. Gerçekten güzel, Osmaniye için de farklı bir ambiyans olmuştu. Bu koromuz ne zaman kuruldu? Kim fikir etti? Katılımcılarımız kimler? Bir okul musunuz yoksa dışarıdan herkes katılabiliyor mu? Bu konuyla ilgili biraz bilgi verir misiniz bize?
Biz 23 yaşına kadar olan çocuklarımızı koroya dahil ediyoruz. Herhangi bir okul değiliz, bir kuruluş ya da kurum da değiliz.
Evet.
Tamamıyla Osmaniye gençlerinin toplanıp müzik yapmak için bir araya geldiği bir topluluğuz, öyle söyleyeyim. İsmimiz de Osmaniye Gençlik Korosu. Ama tabii ki belli küçük bir sınav dahilinde herkes katılabiliyor koromuza.
Evet.
Bunun için bana ulaşabilirler.
Bu fikir nereden geldi? Sizinle koroya katılmak istiyorum diyen bir kişi sizinle nasıl irtibat sağlar?
Bizim kendi Instagram sayfamız var, YouTube kanalımız var. Bu şekilde bizimle iletişime geçebiliyorlar. Aynı zamanda bu fikri ben çocuklarımla çalışmaya başladıktan sonra biz ne yapalım? O zaman biz Osmaniye Gençlik Korosu'nu kuralım. Zaten Osmaniye'de hiç kurulmamış bir koro ve biz rahat bir şekilde müzik yapabilmek için böyle bir şeye vesile olduk diyelim.
Evet. Koro çok renkli. Biraz da koro hakkında bilgi verirseniz, biz o gün konserde hem Türk halk müziği dinledik, hem Türk pop müziği dinledik, hem türküler dinledik. İçerik anlamında neye göre repertuar oluşturuyorsunuz?
Şimdi herkesin bildiği üzere çocuklar, gençler, şu anki günümüzün gençleri genelde çok renkliler. Yani kişilikleri de çok renkli. Ben onlar ne isterlerse onu yapmaya ve o doğrultuda çalıştırmaya çalışıyorum. Kimi öğrencilerim türkü söylemeyi çok seviyorlar. Kimi öğrencilerim halk müziği, türkü, aynı zamanda pop müzik, slow müzik. Hepsine yer vermeye çalışıyorum. Özgün olsunlar istiyorum. Diledikleri gibi mutlu oldukları şekilde bulunsunlar burada istiyorum. Onun için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki burada eğitim, bir enstrüman çalmayı öğretiyor musunuz yoksa enstrüman çalan bir öğrenciyi geliştiriyor musunuz?
Genelde enstrüman çalan öğrencileri geliştiriyoruz ama bize tabii ki enstrüman çalmak için gelip destek isteyen, yardım isteyen insanlara da yardımcı oluyoruz.
Evet. Gençlerle biraz sohbet etmemize izin verir misiniz?
Tabii ki.
Son olarak mesajınızı da alalım. Neler söylemek istersiniz Osmaniye'ye? Medya Port takipçilerine diyelim.
Evet, biz Osmaniye'nin gençleriyiz. Ben de aynı şekilde müzik öğretmeniyim aynı zamanda. Osmaniye'nin Osmaniye Gençlik Korosu'na müzik adına sahip çıkmasını istiyorum. Herkesi çok seviyorum.
Şimdi koronun müzisyenlerinden birer cümle alalım. Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet, soy ismim Acar.
Evet, Mehmet, neler yapıyorsunuz burada? Nasıl katıldın? Nasıl karar verdin buraya gelmek için?
Ee, Biz işte Instagram'da gördük bu sayfayı. Baktık müzik yapıyorlar. Biz de o zaman hevesliydik, ilgileniyorduk. Mesaj attık işte, irtibata geçtik, girdik. Şu anda da müzik yapıyorum. İşte aktiviteler oluyor, eğleniyoruz. Hani zevk alıyorum yani.
Evet. Peki kolay gelsin. Gel seni tanıyalım. Biz aslında senin çok güzel şarkı söylediğini hatırlıyorum ben senin.
Teşekkür ederim.
İsmin ne canım?
Ömer Karadut.
Ömer, sen nasıl buldun burayı? Enstrüman çalıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Evet, ben arkadaşlardan haber alarak geldim. Müziği sevdiğimden dolayı kendi çapımızda burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki okul var mı?
Okul okuyorum normal lisede, Anadolu Lisesi'nde.
Anadolu Lisesi'nde okuyorsun. Boş zamanlarında da buraya geliyorsun.
Aynen, müzikle ilgileniyorum.
Müzik, peki tebrik ediyoruz. Sen tanıyalım genç.
Emin Ertaç ben. Koroya yine çevremdekilerin bilgisiyle geldim o şekilde.
Evet.
Yani normal lisede okuyorum. Yine devam ediyorum o şekilde. Hobi olarak ilgileniyorum.
Hobi olarak. Peki arkadaşlarınıza tavsiyeniz var mı diyeceğim. Onu da gitaristimizden alalım, değil mi?
Tavsiye şöyle verebilirim. Heves ediyorlarsa gelsinler yani sadece. Biz burada her türlü yardımcı oluyoruz zaten.
Evet, burada eğleniyorsunuz.
Yani eğleniyoruz, hem müziğimizi geliştiriyoruz. Hocamız da sağ olsun çok yardımcı oluyor bize.
Evet.
Sadece burayla kalmıyor, dışarıda da yardımcı oluyor müziğimize.
Hı hı.
Yani tavsiye ederim yani.
Peki.
Bir haftada 2 gün geliyoruz, iki prova yapıyoruz.
Sen genelde şarkı mı söylüyorsun?
Evet, şarkı söylüyorum ve yan flüt çalıyorum.
Yan flütle şarkı söylüyorsun. Lisedeyiz.
Evet.
Peki kolay gelsin. Evet, solistlerimiz mi hocam arkadaşlar?
Evet.
Seni tanıyalım.
Merhabalar. Ben Özge Demirci. Buraya çok uzun, yani çok uzun zamandan önceden beri buradayım. Arkadaşlarım sayesinde buraya geldim. Pandemiden dolayı insanlar böyle sürekli teknolojiyle uğraşıyor. Hani sosyalleşmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu yüzden gelmek istedim ve gerçekten çok mutluyum şu anda. Eğleniyorum. Hani boş zamanlarımı en azından telefonla geçirmek yerine burada şarkı söylüyorum. Arkadaşlarımla kendimi eğitiyorum. O şekilde teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizde de bir hedef var mı? Yani çok büyük bir konser düşünüyor musunuz? Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Enda Karamanoğlu. Ben bütün ekip arkadaşlarımla, değerli öğretmenimle beraber bütün mesela gezilerimiz olsa ve hani daha çok herkese duyurulsak, hani herkesin bizi görmesini ve bize takılmasını, katılmasını, güzel güzel konserler ve beraber gezi şeklinde gezip hem şarkı söyleyip hem de daha çok yani Daha çok aktivite istiyoruz.
Daha çok aktiviteler. Peki. Hocam anladığım kadarıyla sadece müzik değil, başka organizasyonlarda oluyor. Birlikte gezilere gidiliyor, orada çalınıp söyleniyor, değişik mekanlarda.
Evet. Doğa için çal.
Doğa için Çal projesini de o şekilde yaptınız.
Merhabalar, ben Elanur Polat.
Evet.
Şöyle belirteyim, ben buraya arkadaşlarım sayesinde katıldım. Müzikle ilgilenen birçok arkadaşlarım, hepsi de önceden tanıdığım bir arkadaşlarımdı zaten. Hani biz böyle böyle güzel işler yapmaya çalışıyoruz, ileriye büyümeye çalışıyoruz. Daha çok kendimizi geliştiriyoruz. Hani bu açıdan söyleyince ben çok mutlu oldum, kendimi geliştirmek istedim.
Evet.
Arkadaşlarımızın her biri buraya geldiğinde hani profesyonel biçimde değildi. Sağ olsun Meltem hocamız en güzel bir şekilde eğitmeye çalışıyor bizi. Çok güzel provalar alıyoruz. Bir konserimiz veyahut da etkinliğimiz olacak zaman haftada 2 gün değil de daha fazla arttırıyoruz. Hani kendimizi en iyi bir şekilde geliştirmek amacıyla. Çok mutluyum burada. Kendimi geliştiriyorum. İleriki hayatıma adım atıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. Burada yine genç bir arkadaşımız. Sen Temmuz ayındaki konserde var mıydın? Öncelikle onu sorayım.
Öncelikle ben şöyle söyleyeyim. Temmuz ayındaki konserde ben yoktum. Ben yeni katıldım.
Yeni katıldın.
Aynen arkadaşlarımın tavsiyesiyle katıldım. Ya müzik zaten hayatımda vardı. Hayatımın içinde ilgileniyordum. Benim zaten şeyim de var buna. Nasıl diyeyim? Yönelmişliğim var müziğe. Seviyorum da hayatımın her yerinde de müzik olmasını da istiyorum. Burada da arkadaşlarım tavsiye etti, gelmemi söylediler. Ben de buraya gelip kendimi daha çok geliştirmeye çalışıyorum.
Pişman mısın?
Asla pişman değilim. Zaten burada olduğum için çok mutluyum. Hocalarım olsun, arkadaşlarım olsun hem eğleniyoruz hem kendimizi burada geliştiriyoruz. Yani güzel bir alan benim için.
Akranlarına ne mesaj vermek istersin?
Ya müzik her zaman içimizde yani olması lazım. İçinde müzik olmayanı zaten hani bu işte gelse de zorlasak da yapamaz onu. Onu yani müzik her zaman hayatımızın her yerinde olması lazım diyorum.
Peki solist miyiz? Enstrüman çalıyor muyuz?
Solistiz aynen.
Evet.
Solistim.
Son olarak sizi tanıyalım.
Ben Dilanur Çenet.
Evet.
Grubun çok daha yeni üyesiyim. Burada olduğum, evet, çok daha yeniyim.
Siz de yeni katıldınız.
Burada olduğum için çok mutluyum. Arkadaşlarım olsun, hocalarım olsun çok iyiler. Böyle.
Peki. Solist miyiz? Enstrüman çalıyor muyuz?
Solist. Evet.
Solist olarak. Peki. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, tabii gençlerin bu tip aktivitelerde olması gerçekten bizi de çok umutlandırıyor. Gerçi hiçbiri Medya Port'a teşekkür ediyoruz demedi ama yine de biz onları desteklemeye devam edeceğiz. Hocam çok teşekkür ederiz. Kusura bakmayın böldük, provayı yarıda böldük.
Rica ederiz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben de öncelikle sizlere, Medya Port ailesine ve bize destek olan herkese teşekkür ederim.
İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor.
Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor.
Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor.
Yazması oyalı, kondurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuna sar benim aman aman, sar benim. Buna yanık sevda derler, tez geçer. Buna yanık sevda derler, tez geçer. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim.
Uzun da geceler yar boynunu sar benim aman aman, sar benim.